Dün asgari ücret belli oldu. Rakam üstünden konuşmaktansa neden asgari ücretliyiz ve neden daha fazlasını istemiyoruz? Ee, ve bu mücadeleyi nasıl büyütebiliriz? Biraz bunu sizinle konuşmak istiyoruz. Ne söylersiniz?
Ya bunun tabii çok köklü nedenleri var. Alışkanlıklar ülkemizde bambaşka. Biliyorsunuz çok belirgin bir milliyetçilik söylemi vardır ülkemizde. Herkes ülkesinin insanına çok sevdalı olduğunu, olduğunu söyler. Milletini çok sevdiğini söyler. O nedenle bazı siyasal davranışları benimsediğini söyler. Ama gelin görün ki bu ülkenin insanı, bu milletimiz, Türkiye toplumunun insanı, Türkiye toplumu içerisindeki emek verenler, çalışanlar, açlık sınırında, demin sizin de belirttiğiniz gibi, açlık sınırında bir ücret alıyor olduğunda nedense hiç kimsenin milliyetçiliği tutmaz. Hiç bu konuda hiç kimse milliyetçi değildir. Yani benim ülkemin insanı nasıl olur da Çinli, Malezyalı bir işçiden daha az ücret alır demez. Avrupa'daki ülkelerin işçi sınıfından daha az bir ücret alıyor, nasıl alıyor demez. Hatta bakınız, yani utanmamak, çekinmemek öyle bir sınırlara gelmiş durumda ki, e, şöyle söyleyeyim size, bir, bir dönem böyle ekonomi yine çok kötüye gidiyor olduğunda Türkiye'deki yöneticiler şöyle övünmeye başladılar. Ülke, ülkedeki ekonomi kötüye gidiyor. E, bu anlamıyla ücretler falan düşüyor ama biz öyle bir noktaya geleceğiz ki ücretler çok düşük olduğu için, yani kölelik sınırında bir ücret alındığı için Türkiye'ye dışarıdan sermaye gelecek. Biz bunu bilerek yaptık. Ve böylelikle Çin gibi olacağız.
Hmm.
Çin'in yerine geçeceğiz demeye başladılar. Düşünebiliyor musunuz? Yani siz normalde ülkenizin insanının müreffeh olmasını istersiniz. Refah içerisinde olmasını istersiniz. Mutlu olmasını istersiniz.
Hı hı.
Değil mi? Bu kadar milliyetçilik söylemi yapılıyor. Ülkenizin vatandaşının ne olmasını istersiniz?
Evet.
Mutlu olmasını istersiniz. E şimdi burada ileri sürülen şey ne? O kadar düşük ücret alınsın ki, o kadar kölelik sınırında bir ücret alınsın ki dış sermaye buna bağlı olarak gelsin ülkemize.
Hmm. Batıya ya da işte neresiyse dışa fason olma.
Yani bizim evet, yani dış ülkelere, yani yabancı sermayeye şunu demeye çalışıyorlar.
Toprakların
Bizim ülkemizdeki yani çalışanlar o kadar önemsizdir ki, o kadar sesini soluğunu çıkarmaz ki, o kadar
gelin bu işi bize verin, en ucuzu biz yaparız.
en ucuzu biz yaparız. Şimdi bakınız işte utanılmayan nokta bu.
Evet.
Bunu çıkıyor Türkiye'nin en milliyetçi insanları, güya Türkiye'yi yönetmeye aday olmuş olan insanlar veya Türkiye'yi yönetmeye şu anda devam eden insanlar bütün dünyaya duyuruyor ya. Hani şimdi bir duygu durumundan bahsediliyor ya, Almanlar bizi kıskanıyormuş.
Evet.
Şimdi ben bir duygu durumu biliyorum ama Almanlar e, bizi muhtemelen kıskanmıyor. Ama biz hakikaten yazın Bir turist gelse, bir Alman gelse ülkemize, onunla ekonomiden konuşuyor olsak ve bizim ülkemizdeki çalışan bir insanın, emek veren bir insanın aldığı ücretten konuşuluyor olsa, yemin ederim size, yemin ederim biz utanırız. Söylemeye utanırız. Çünkü şöyle bir şey, hani şair diyor ya, utanırım fukaralıktan diye başlıyor e, dizelerine. Bizimkisi fukaralık değil, yanlış anlamayalım. Yani fukaralık sınırı, yani yoksulluk sınırı otuz dört bin küsür.
Evet.
E, biz açlık sınırını konuşuyoruz. Demin dediğiniz gibi insanların yani pazara gitmesi bir sorun. Geç vakit pazara gidiyorlar ki yani ucuza alsınlar veya kalan çürük çarıkları alsınlar. Veya biliyorsunuz yani bir röportaj yapılıyor. İnsanlar et alamadığı için bunu konuşuyorlar, bunu dile getiriyorlar. Kışın üstüne üşümemek için bir kıyafet almak, almaktan bahsediyorlar. Bunu yapamadıklarını bahsediyorlar.
Evet.
Veya ana haberleri izlersek her gün şunu görüyoruz. Bir memurun bir tatil bölgesine tayini çıkmış ama oraya gitmemiş. Niye gidememiş? Memur bu, bakınız. İşçi de değil, memur.
Geçinemez.
Belli bir seviyede memur. Niye gidememiş oraya? Soralım, bütün Türk milliyetçileri sorsun kendisine. Bizim memurumuz, yani ülke, dünyadaki bütün insanların gittiği o tatil beldesine, bölgesine neden gidemedi? Şundan gidemedi. Çünkü oraya giderse maaşıyla oradaki evin kirasını dahi ödeyemez. O yüzden yani maaşların, ücretlerin durumu böyle ve bu zaten e, yani Türkiye'deki yönetici kademe tarafından, mevcut hükümet tarafından kanıksatılmaya çalışılıyor. Bu Türkiye'deki istatistiklerin tespit ettiği bir şey. Yani bunu herhangi bir çok solcu bir insan söylemiyor.
Hı hı.
Bir fiil işçilerin temsilcisi biri söylemiyor. Kim söylüyor? İstatistiki araştırma yapılıyor. Bakılıyor, görülüyor ki Türkiye'deki açlık sınırı on bin üç yüz küsür. E, asgari ücret ne kadar? E, on bir bin dört yüz yeni oldu. Biz yani sürekli açlık sınırı civarında dolaşıyoruz.
Hı hı.
Ve şöyle söyleyeyim size. Bundan birkaç hafta sonra ve en fazla bir ay sonra biz o açlık sınırını geçeceğiz. Yani açlık sınırının altına düşeceğiz.
Tabii.
Zaten her insan
Yavaş yavaş hemen düşüyor sonra. Bir ay, iki ay sonra tekrar düşüyor.
yok.
Peki.
Peki siz hiç duyuyor musunuz?
Hı.
Mesela muhalif partilerden, ya iktidarı boş ver. Muhalif partilerden şunu duyuyor musunuz? Ya eğer her ay zam yağmuruyla bu işçilerin, bu memurların ücretleri eriyor ise biz o zaman her ay o zam, o enflasyon ne kadar ise işçilerin ve memurların, kamu emekçilerinin ücretlerine o kadar zam yapmalıyız diyen oluyor mu? Olmuyor. E ne, e bu milliyetçilik nasıl oluyor? Ben hakikaten anlamış değilim.
Peki son soru da şöyle olsun. Ee, politik baktınız mesela, yani şöyle, milliyetçilikse kardeşim nasıl emek sömürüsüne göz yumuyorsun dediniz, siyasi kısmı. Peki halk, e, yani vatandaş gözünden e, orada işte e, Emeğinin değerini gören, kıymetini gören e, sol, sosyalist partiler var ve mevcut iktidar var. Halk neden, en azından yarısı neden hala mevcut iktidara tamam devam dedi? Hani bunun bir analizini yapar mısınız, bir çıktısını yapar mısınız?
Tabii tabii. Bunu çok net söyleyeyim.
Çünkü memleketin büyük çoğunluğu e, yoksul, orta kesim olduğu için.
Şimdi
Ama çok az zamanımız da kalmış. Böyle üç dakikada toparlarsınız, buyurun.
tabii tabii çok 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 aslında göz önünde olması gereken şeyi biz kanıksadığımız için gözden kaçırıyoruz. Bütün seçimler boyunca çok net bir propagandayı dinledik, değil mi? Anlattılar. Herkes kendi politik programını anlattı.
Hı hı.
Hedeflerini anlattı. Onların içerisinde işçi sınıfına, emekçilere, emek verenlere, çalışanlara ki yaşadığınız gibi olmayacak. Siz sendikalı olabileceksiniz. Her ay ücretlerinize zam yapılacak. Siz başka türlü bir koşullarda yaşayacaksınız.
Hı hı.
Başka türlü çalışma koşullarında yaşayacaksınız. Ve mesela çalışma süreniz altı saat olacak. Hiç diyen oldu mu? Açıkça işçi sınıfını telaffuz eden oldu mu? Emekçi diyebilen oldu mu? Olmadı. O nedenle e, Betül Hanım, yani sorun şu. Bütün bu seçim boyunca bile bir kere anılmamış olan işçi sınıfı neye dönüp de, yani yüzünü neye dönüp de baksın? Yani muhalifler de bunu söylemediler ki. Bir C H P ekonomik program olarak A K P'den ne kadar farklı bir şey söyledi ki? İşçi sınıfının koşullarını, çalışma koşullarını değiştirmek üzere ne kadar farklı bir söz söyledi ki? O açıdan yani biz bu, bu genel tabloyu görmeliyiz. Hiçbir alternatif ileri sürülmemişken, bu muhalif diye kocaman kocaman partilerden hiçbir alternatif ileri sürülmemişken işçi sınıfı dönüp de neye baksın? Seçimler süresi, süresince kimse emekçi lafını bile ağzına almadı. Ama seçim sonuçları olumsuz çıkınca ya bu emekçiler bu kadar yoksul koşullarda yaşıyorlar, bu kadar açlık sınırında yaşıyorlar, niye oy vermediler? Neden vermediler biliyor musunuz? Çünkü sen ona alternatif bir politik program söylemedin. Söylemedin. Mesela sen, senin bundan sonraki temsiliyetin parlamentoda böyle olmayacak. Senin gür sesin o parlamentonun kürsülerinde yankılanırsa ancak o parlamento güçlü parlamento olur. Senin sesin yankılamaz, yankılanmazsa o salonlarda o parlamentonun güçlü olmasından bahsedilemez demedi ki hiçbirisi. Emekçi kelimesini ağızlarına almıyorlar Betül Hanım. Mesela C H P'li e, yani Kılıçdaroğlu sayıyor, muhalif diye söylüyorum, sayıyor. Esnaf diyor, iş adamı diyor, emekli diyor, şu diyor, bu diyor. Emekçi kelimesini dahi kullanmıyor. Ama seçim bitiyor, bakılıyor görülüyor ki emekçiler hakikaten oy vermemişler. Muhalif diye kayıtlarda geçenlere de oy vermemişler. Deniyor ki ya bu insanlar bu kadar yoksullaştığı halde neden e, bizi bir alternatif olarak görmedi? Çünkü alternatif değiller. Tek bahsettikleri, yani ekonomi alanında tek bahsettikleri şey Merkez Bankası'nın bağımlı ya da bağımsız olması. Bunun dışında bir konudan bahsetmiyorlar.
Ha, evet. O da vatandaşı doğrudan hani cebini ilgilendiren biraz soyut kalıyor Merkez Bankası bağımsızlığı.
Soyut kalıyor.
Doğru.
Soyut kalıyor.
Bu konuya evet.
Sendikadan söz etmiyorlar.
Evet.
Maaşlardan, ücretlerden söz etmiyorlar.
Hı
Enflasyonun durdurulmasından söz etmiyorlar. Alternatif bir politik program, iktisadi program ortaya koymuyorlar. E bunun sonucunda da işçi sınıfı niye dönüp sana baksın?
hı.
Mesela diyelim büyük bir partinin, son cümlem olsun, muhalifim diye sahneye çıkanlar seçim sürecinde çıksın desinler ki bir günlük çalışma süresi altı saat olacak.
Son cümleniz olsun, buyurun.
Bakalım işçi sınıfı dönüp buna bakıyor mu bakmıyor mu?
Hmm, evet.
Yani eğer diyebiliyorlarsa bunu desinler.
İyi bir öneri.
Mesela hamaset yapmasınlar. Karşı tarafa küfür etmesinler. Hakarette bulunmasınlar. Tek istediğimiz şey şu. Çıkıp diyebiliyorlar mı bakalım? İşçi sınıfı günde fiilen on iki saat çalışmayacak. Yani yasadakini de ihlal ederek on iki saat çalıştırılmayacak.
Hı hı. Evet.
İşçi sınıfı bundan sonra gelişmiş teknolojiden yararlandığımız kadarıyla, üretimden yararlandığımız kadarıyla, büyümeden yararlandığımız kadarıyla bunların hepsinin de işçi sınıfına yansıması olarak günde altı saat çalışacak.
Evet.
Eğer derlerse bir sonraki seçimde sonuçların farklı olduğunu görebiliriz.
Görürüz. Peki. Hakan Bey, çok teşekkür ederim katıldığınız için. Ee, sağ olun.